Herkese merhaba. Esnek olmayan havlu veya kemeri ayak parmaklarınızın altına yerleştirin ve kendinize doğru çekin. Bacak arkasında gerginliği hissedin. beş saniye bekleyip gevşeyin. Aynı egzersizi diğer ayağınızda da tekrarlayın. Yüzüstü yatış pozisyonunda bir ayağınızı dizlerinizi bükmeden yukarıya doğru kaldırın. Aynı egzersizi diğer bacağınızda da tekrarlayın. Yan yatış pozisyonuna geçin. Altta kalan bacağınızı destek için bükebilirsiniz. Üstte kalan bacağınızı yukarıya doğru kaldırıp indirin. Kalçanızın dönmemesine dikkat edin. Oturma pozisyonunda ayağınızı parmaklarınızdan tutarak geriye doğru esnetin. Ayak tabanında gerginliği hissedin. beş saniye bekleyip gevşeyin. Aynı egzersizi diğer ayağınızda da tekrarlayın. Oturma pozisyonunda ayağınızın altına su şişesi, soda şişesi ya da ona benzer bir cisim alarak yuvarlayın. Aynı egzersizi diğer ayağınızda da tekrarlayın. Ayağınızın altına bir havlu koyun. Parmaklarınızla beraber havluyu yuvarlamaya çalışın. Aynı egzersizi diğer ayağınızda da tekrarlayın. Bir yerden destek alarak ilk önce parmak ucunuzda, daha sonra topuklarınızın üzerinde yükselin. Bir yerden destek alarak ayakta durun. Destek aldığınız noktadaki bacağınızı bükerek kollarınızı kaldırıp yana doğru esnemeye çalışın. Dengenizi korumaya dikkat edin. Aynı egzersizi öne doğru uzanarak da tekrarlayın. Bu egzersizleri yaparken yerde kalan ayağınızın yerle temasının kesilmemesine dikkat edin.
Bir basamağa çıkın. Bu merdiven basamağı da olabilir ya da herhangi bir tabureden yardım alabilirsiniz. Bir ayağınızı tam olarak yerleştirin. Diğer ayağınızı topuklardan yere doğru bastırın. Bacak arkasında gerginlik hissedin. beş saniye bekleyip gevşeyin. Ellerinizi duvara yerleştirin. Arkada kalan bacağınızın topuğunu yerden kaldırmayacak şekilde gerginlik hissedene kadar öne doğru esneyin. Aynı egzersizi diğer bacağınız için de tekrarlayın. Tüm bu egzersizleri gün içerisinde iki set on tekrar şeklinde uygulayabilirsiniz.